Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle geleneksel Beyblade turnuvasının son eleme partı dördüncü parta gelmiş bulunmaktayız. Bundan önceki üç partı izlemediyseniz şuradan çıkan playlistten izleyebilirsiniz. Bu partın size Beyblade'lerini tanıtayım hızlıca. Nightmare Rex, daha önce kırmızısı vardı hatırlarsanız, o bir şey becerememişti. E, Flame Sagittario, Rise Striker, ondan güzel bir performans bekliyorum. E, Evil Gemios, Poison Giraffe, Evil Befall, Earth Eagle, Diablo Nemesis ve Big Bang Pegasus. Bu dokuz Beyblade bu partın Beyblade'leri. Sizce bu dokuz Beyblade'den hangi üçü üst tura çıkar arkadaşlar? Benim bir tahmin yapmam gerekirse Evil Befall, Earth Eagle ve Nightmare Rex olarak düşünmekteyim. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Bilen birisinin yorumunu başa sabitleyeceğim arkadaşlar. Hazır yoruma inmişken bir de bu videoya destek vermek amaçlı like atarsanız çok sevinirim. Şimdi kapışmalara geçelim. Bakalım hangi Beyblade'ler final partına çıkacak arkadaşlar. Birinci tur. Jimmy sağ dışı, Rise Striker sağ dışı. İki tane sağ dışımız var şu an. Pegasus da kötü. Duracak gibi artık. Pegasus da durdu. Aldım onu. Evet. Şu an bir sakinleşti ortalık. Ben o esnada şu sağ dışına giden Beyblade'leri toplayayım. Evet. Ortalık biraz kalabalık. Orada birkaç tane düşüş olacak gibi görünüyor. Nemesis düştü. Poison Giraffe düştü. Ve bu arada arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi söylediğim üçlü orada duruyorlar. Yani biliyoruz bu Beyblade işini biraz biliyoruz açık söylemek gerekirse. Deriniz. Biz de deriniz. Evil Befall daha önce düşecek gibi. Flame Sagittario'nun kıskaçlarına hiçbir müdahale almamış olması gerçekten büyük bir şans. Evet, sakinleştiği ortalık. Evil Befall puan almadan çıkıyor bu aralıktan buradan. Nightmare Rex bir puan alıyor. Onu bir yazayım hemen. Rex bir puan. Burayı hızlandıralım. Evet, uzun bir süre böyle döndüler ve Flame Sagittario ilk düştü. Daha sonra Eagle. Flame Sagittario iki puan alıyor arkadaşlar. Eagle ise üç puan aldı. İkinci tur.
Oo, dört Beyblade birden sağ dışı oldu. dört Beyblade birden sağ dışı oldu. O kapışmayı izlemek istiyorum. O kapışmayı tekrarda bir daha görmek istiyorum. Rise Striker yaptı bunu sanırım. Nightmare Rex, Poison Giraffe ve Flame Sagittario dördü birden sahanın dışına uçtular aynı anda. Çok iyi bir görüntüydü. Eagle yine çok sağlam bir şekilde sahada duruyor bu arada. Evet. Pegasus düştü. Nemesis düştü. Ve son üçe Gemios, e, Eagle ve Big Sis kaldı. Big Sis diyorum pardon. Bifol. Ben sahanın dışına çıkan Beyblade'leri topluyorum. Evet. Eagle sanırım yine buradan üç puan alacak gibi görünüyor ama Gemios'un da iyi bir dönüşü var. Ben hızlıdan şuraya notlarımı alayım yine. Bifol. Bifol büyük ihtimalle buradan sadece bir puan çıkartabilecek. Çok yani <laughs> o kapışmayı izlemek istiyorum gerçekten. O kapışmayı izleyip de like atmayan varsa yani daha ne diyeyim ben. Çok iyi, <laughs> çok iyi de. Dördü de dört bir yana gittiler bir de. Acayip hoşuma gitti. Evet yani sakin bir kapışma. Bifol düştükten sonra büyük ihtimalle burayı hızlandıracağım. Eagle daha erken düşebilir Gemios'tan. Bifol düş artık be. Bifol düştü. Bir puanını yazdık Bifol'un. Şimdi bu ikisini hızlandıracağım. Hangisi önce duracak? Gemios daha önce durabilir. Performans sivri olduğu için. Ama Eagle çok daha hız kaybetmiş gibi görünüyor. Ve Eagle iki puan alıyor. Gemios ise üç puan alıyor arkadaşlar. Eagle toplamda beş puan oldu. Üçüncü tur. Oo. Nemesis Pegasus sahanın dışına yolladı. Eagle da sağ dışı oldu. Rise Striker yine ortalığı karıştırıyor. Oo, Gemios. Rock Giraffe pardon. Poison Giraffe da sağ dışı. Pegasus. Şu an üç Beyblade sağ dışı oldu arkadaşlar. <clears throat> Evet, yine heyecanlı bir tur oldu. Biraz sakinleştiler.
Nemesis düşecek artık, o bayağı bir yavaşladı. Ufak tefek vuruşlar. Ve Nemesis de düştü. Geriye beş Beyblade kaldı. Biraz sakinleştiler. <clears throat> Buraya kadar izleyip like atmadıysanız bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bundan sonra final partı gelecek. Şu an final partına çıkan dokuz Beyblade var. Buradan da üç Beyblade daha seçeceğiz. Ve on iki Beyblade de final partı olacak. Umarım bu seriyi izlerken, bu turnuvayı izlerken eğlenmişsinizdir. Öyle umuyorum yani. <clears throat> Boğazıma da bir şey takıldı. Öksürüp duruyorum, kusura bakmayın. Evet, hepsi bir anda yalpamaya başladılar. Hepsi böyle sarhoş gibi dönüyor. Bakalım ne olacak? İlk önce hangileri duracak, hangisi duracak? Bekliyoruz şu an için. Flame Sagittario ufak tefek temaslar var. Flame Sagittario durdu. Nightmare Rex duracak gibi. Nightmare Rex durdu. Evil Before duracak gibi. Evil Before bir puan alacak gibi görünüyor buradan yine. Evil Before bir puan daha alıyor. Jimios yalpalıyor. Striker yalpalıyor. Hangisi alacak puanı? Jimios iki puan alıyor. Toplam beş puan oldu. Striker'da üç puan daha alıyor. Gerçekten sanırım bu turda, bu partta daha doğrusu puanlar çok fazla eşit dağılıyor yani. Şu an için Jimios beş puanda, Eagle beş puanda, e, Striker üç puanda, Bifall'la Sagittario iki puanda, Rex de bir puanda. Normalde bu kadar Beyblade puan bile almıyordu yani. Şimdi sıradaki tura geçelim. Dördüncü tur. Lan! Bifall sahanın dışına doğru gitti niyeyse. Flame Sagittario sağ dışı oldu. Bifall niye sahanın dışına gitti anlamadım bu arada. Rex de sağ dışı oldu. Yani normalde attım aslında. Anlamadım. Pegasus eleniyor. Şu an dört tane Beyblade kaldı. Eğer bunlardan Jimios ya da Eagle birinci olursa <clears throat> bu partta bitiyor. Bu partta sonlandırıyoruz. Niye öksürüyorum anlamadım gerçekten.
Evet. Bakalım ne olacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Ufak bir çarpışmalar. Birkaç çarp. Bir, bir, neyse bir şey konuşmuyorum ben ya. Konuşamıyorum çünkü. <laughs> Nemesis duracak gibi ama Striker da yalpalamaya başladı. Bak Striker, dikkat et kendine. Nemesis düştü. Burada sanırım Striker bir puan alacak. Striker'ın bir puan alması bizi kurtarır mı? Kurtarır. Evet, Striker düştükten sonra bu partta devam ettirmenin bir anlamı kalmıyor. Çünkü aslında şu an kazanan üç Beyblade'i görüyorsunuz arkadaşlar. Striker düştü. İkisi de beşer puan. Birisi iki, birisi de üç puan alacak. Yani her halükarda birisi sekiz puana ulaşacak. Birisi sekiz puan ulaştığı zaman da biliyorsunuz ki turnuvayı durduruyoruz arkadaşlar. Yani varsayalım ki Eagle birinci, Jimmy da birinciliği paylaşmış olsunlar. Üçüncü Beyblade lazım bize. Üçüncü Beyblade için de puanlara bakıyoruz. Nightmare Rex bir puan almış. Flame Sagittario iki puan almış. B-Fall iki puan almış. Striker ise dört puan almış arkadaşlar. Striker da üçüncü Beyblade'imiz oluyor. Bu partında kazanan üç Beyblade'i bu şekilde. Benim tahminlerim arasında Eagle vardı. Ee, diğer ikisini tutturamadım. Bakalım sizler tutturabildiniz mi? Tutturabilen birisi varsa onu yorumlarda başa sabitleyeceğim. Bu şekildeydi. Umarım bu parti izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve bir yorum yaparak destekte olursanız çok sevinirim. Bundan sonra final partı var arkadaşlar. Bakalım final partında neler olacak? Hangi Beyblade kazanacak? Gerçekten merak ediyorum. Bu kadardı video. Görüşürüz. Bay bay.